Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arnavut ciğeri yapacağız arkadaşlar. 500 gram ciğer kullanacağım. Ciğerlerimi şöyle gördüğünüz gibi küp küp doğradım, hazırladım. 3 tane patatesimi de küp küp doğradım, hazırladım. Önce patatesimi kızartarak tarifime başlıyorum. Evet, önce patateslerimi kızartıyorum. Patateslerimiz kızarırken biz de diğer işleme geçebiliriz. Geniş bir tepsiye bir çay bardağı unumu ekliyorum. Şöyle ve ciğerlerimin bir kısmını alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir kısmını burada koyuyorum ve ciğerleri şu şekil unluyorum. Evet, bir kısmını unladım. Şimdi diğer kalanını da ilave ediyorum. Rahat bir şekilde unlayabilmek için ikiye böldüm. Şimdi diğerlerini de unla bir güzel harmanlıyorum. Her tarafı unlanacak şekilde şöyle unlayalım. Evet arkadaşlar, patateslerim kızardı. Patateslerimi şimdi ocaktan alıyorum. Şimdi ciğerlerimizi bir tek tek atalım. Yağımızın iyice kızgın olması önemli. Bu şekilde ciğerleri bir tane bir tane kızgın yağıma bırakıyorum. Baharat koymadım arkadaşlar. Baharatı daha sonra sevdiğiniz baharatları ciğerlerimiz kızardıktan sonra ilave edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ciğerlerimiz bakın çok güzel piştiler. Şimdi bunu alıyorum ve yenilerini ekliyorum. Evet, yeni ciğerleri bir tane bir tane tavama bırakıyorum. Bu şekilde koyarsanız daha kolay birbirine yapışma olmaz arkadaşlar. Daha rahat kızartırsınız. Çok da küçük doğramadım gördüğünüz gibi. Bu şekilde iri doğrayınca da güzel oluyor.
Evet, yeterli. Evet, ikinci tur ciğerlerim de kızardı. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Bir tane soğanı piyazlık doğruyoruz. Yarım demet maydanozum var. Onu da ince ince doğruyorum. Evet arkadaşlar, soğanla şöyle harmanlıyorum. İstediğiniz baharatlarla baharatlandırıp tüketebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.